Olgun olmayan biriyle evlendim ve açıkçası bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum. 27 yaşındayım ve 30 yaşında bir erkekle evliyim. Buraya kocama karşı biraz hayal kırıklığımı ifade etmek için geldim. Ama şikayet etmeye başlamadan önce, onu ne kadar takdir ettiğimi belirtmek istiyorum. Zamanını, parasını ve alanını çok cömertçe paylaşıyor. Bizi mutlu etmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. İyi bir adam. Duygusal patlamalarım ve kararsızlığım gibi sorunlarımla başa çıkıyor. Ben mükemmel değilim. Benim kusurlarım var, onun da var. Ama son zamanlarda kendimi çok yorgun hissediyorum. İkimiz de tam zamanlı işlerimiz var ve tabii ki ev işlerini paylaşmamız gerekiyor. Ama ev işlerini paylaşsak bile yine de kendimi yorgun hissediyorum. Ona sürekli ne yapması gerektiğini ve ne yapılması gerektiğini söylemek zorundayım. Bazen unutuyor. İşleri yapıyor, sorun yok. Ama sanki her gün ona yapılması gerekenlerin listesini vermek zorundaymışım gibi. Ama kafam karışık çünkü bunlar küçük şeyler ama birikiyorlar. Aklım sürekli çalışıyor çünkü kafamda, ben söylemezsem yapılmayacak. Ne kadar küçük şeyler mi diyorsunuz? El sabunu ve sabun şişelerini doldurmak, kedi kumunu temizlemek, yerinden kayan eşyaları düzenlemek, yerdeki kıyafetleri toplamak, çöpü çıkarmak, su şişelerini almak gibi şeyler. Ona defalarca yatakta kirli çorap giymemesini, çoraplarını değiştirmesini veya çıkarmasını söyledim ama unutuyor ve hale yapıyor. Sanki ona bunu yapmasını söylemem gerekiyor. Bu normal bir şey mi? Titiz veya dırdırcı gibi mi görünüyorum bilmiyorum ama dürüst olmak gerekirse, eve geldiğimde temiz bir ev bulmak veya ben unutsam bile onun su şişelerini alacağına güvenmek istiyorum. Bazen sürekli çok fazla düşünmek zorunda kalmamak için dua ediyorum. Facebook'ta zihinsel yük ve kadınsı enerji gibi kavramları gördüm ve acaba bir tür yankı odasında mıyım diye merak ediyorum. Belki de aslında zehirli olan bir tür feminist hareketin içindeyim. Dürüstçe bilmiyorum. Ama değilse bile, bunun gerçekten doğru olduğunu düşünüyorum. Evimizin bakımını üstlenmek için inisiyatif almamasından nefret ediyorum. Başlıkta da dediğim gibi, annelik yapmam gereken bir gençle yaşıyormuşum gibi hissediyorum ve bir nedenden dolayı çocuklardan nefret ediyorum. Gençliğimde yaşadığım ebeveynlik deneyimi nedeniyle çocuksuz bir hayat sürmeye yemin ettim. Ama biriyle evlendim ve yoruldum. Ondan ayrılmak gibi bir niyetim yok. Evde bir değişiklik yaratmak için elimden gelen her şeyi yaptığımı düşünmüyorum. Belki elimden geleni yaptığımı hissettiğimde. Ama şimdilik nasıl değişiklikler yapabileceğimi bulmaya çalışacağım ve hayal kırıklığımı daha açık bir şekilde ifade etmeye çalışacağım.